Tamam, soru sor bana. <laughs>
Rüyalara girelim mi biraz? Sizin yaklaşımınızda da çok önemli bir yer tutuyor ve ben biliyorum ki siz rüya seversiniz.
Rüyalarda buluşuruz, bu şarkıyla kavuşuruz. Rüyalarda buluşuruz. Rüya, rüya evet ya, ben rüyaları seviyorum. Bizim halkımız da zaten rüya böyle çok sever ve şeydir. Gizemli alemleri seviyoruz biz daha doğrusu böyle. Hani rüyada aslında ben evimde yatağımda yatarken kendimi dünyanın her yerinde her şekilde görebiliyorum ya, böyle sınırsız bir özgürlük alanı, ama ne olduğuna dair de, niye rüya gördüğümüze dair de tam bir uzlaşı yok dünya üzerinde. Dolayısıyla gizemli bir yer orası. Biz Orta Doğulular gizemli yerleri seviyoruz ve orası bize böyle şey geliyor, böyle ilgimizi çeken bir şey oluyor. Eskiden bir web sitem vardı benim de hangi yazının kaç kere okunduğunu görebiliyordum. Google'ın öyle bir şeyi vardı, marifeti. Kişilik gelişiminde annenin rolü diye yazı koyuyorum, üç yüz kişi okuyor. Rüyaların gizem, gizemli dili diye yazı koyuyorum, beş bin kişi okuyor. Hani bu da gösteriyor ki işte orada toplumsal bir kod var. E doğal olarak ben de o kodların içinde büyümüş biri olarak hele de böyle psikanalize bulaşınca rüyalar bende de özel bir merak alanı oldu. Seviyorum rüya konuşmayı, rüya yorumlamayı. Ama tabii bu halk arasındaki gibi değil. Bir halk arasında işte bir tabirler var, böyle bir gelecekten bir şeyler fısıldadığına dair rüyaların. Biz psikanalitik literatürde gündüz muhtelif sansür mekanizmaları nedeniyle dile gelmeyen her türlü arzu, dürtü, duygu, düşüncelerimizin gece simgeler üzerinden kendilerine alternatif bir tahliye musluğu bulmaları olarak değerlendiriyoruz. Çok mu soyut oldu?
Aslında cuk oturdu neredeyse hocam. Uyuduğumuzda gerçeğe uyanırız.
Belki de aslında gece uyanığızdır. Belki de aslında gündüz uykudayızdır.
Evet.
Çünkü gece aslında işte bilinç dışına izin veriyoruz ve asıl meselenin açığa çıktığı bir an oluyor uykuda, bilinçli zihnin devre dışı kaldığı alan. Belki de asıl uyanıklık orasıdır. Belki de şu anda uyuyoruzdur biz.
Evet.
Bilinç dışımız uyuduğu için. Biz de neyse çok teknik konuşmayalım. Rüya üzerinde iyi çalışıldığında, iyi yorumlandığında terapilerde çok işimize yarayan bir şey ve yolumuzu çok kısaltan bir şey. Çünkü bazen aylarca, yıllarca çıkmayan bir duygu, düşünce, bir arzu, bir fantezi, bir tanecik böyle bir üç saniyelik bir rüyayla kendini açığa çıkarıyor ve biz bir bakıyoruz ki kişinin hikayesiyle tanıştığı bir zemin sunuyor bize bir tanecik rüya. O yüzden benim çok önemsediğim bir, bir yer. Ama burada herhalde rüya yorumlamayacağız.
<laughs> Yani böyle çok ilginç, çok tabii ben malum biraz meslek hayatımda binlerce rüya yorumladım. Abartmıyorum, gerçekten binlerce. Çok önemli bir background'um var bu, bu noktada.
Ben şeyi çok görüyorum. En başında danışan rüya görmüyor oluyor. Bir süre sonra rüya görmeye başlıyor. Bir süre sonra rüyasını kontrol edebilmeye başlıyor. Bir süre sonra rüya tekrar gidiyor. Sonra tekrar geldiği bir aşama var.
Evet.
Çok şey söylüyor aslında, bir şey söylemiyor.
Çok basit, çok basit. Şimdi malzeme zaten yasaklı. Sansürlü bir malzeme. Sansürlü bir malzemeyi sahneliyor rüya. Ee, sansür mekanizmasının gücü de terapinin akışında hani değişkenlik gösterebiliyor. Yani bir duvarsa bu, bu duvar bazen inceliyor, bazen sigara kağıdı kadar olabiliyor, bazen de Çin Seddi kadar olabiliyor. Dolayısıyla daha çok gördüğümüz ama şudur, diğer dediğin kombinasyonlar da var ama en çok gördüğümüz kişi der ki mesela ben on yıldır rüya görmüyorum der. Terapiye başladıktan birkaç ay sonra rüya görmeye başlar. Çünkü artık o malzeme kendini hazırlar ve her ne kadar yasaklı olsa da artık yukarıya çıkmaya ve kendimi açmaya, üzerimde çalışılmasına müsaade etmeye hazırım der bir bakıma. Dolayısıyla ben hatta bazen de ukalalık yaparım ve on yıldır rüya görmüyorum hocam diyen bazı arkadaşlara çok büyük ihtimalle bir süre sonra göreceksiniz derim. Çünkü neredeyse eminimdir bundan. Biraz da ukalalık yapmış olalım. Mahsuru yok değil mi? <laughs>
Bu akış gerçekten kendini doğuruyor hocam. Tabii orada bir güçlenme de var. O güçlenmenin de etkisiyle.
Sistem güçlendikçe yasaklı materyale dokunabileceğine dair inancı da gelişmiş oluyor, pekişmiş oluyor ve diyor ki gel artık bir bakalım diyor yani deyim yerindeyse.
Evet. Evet. Artık bununla görebilecek kadar sağlamsın diyor aslında.
Evet.
Sizin böyle şey bir rüya anlatımınız vardır. Gizemliliği çok canlı tutar, çok alengirli bir yere de çeker aslında bir taraftan ama bir taraftan da çok gerçekliğini hissedersiniz. Manifesto bir rüyanız vardır.
Akrep.
Oraya, evet araya biraz <laughs> gerçek bir manifesto.
<laughs> Manifesto. Yahu bazen böyle bir terminoloji uyduruyorum. Bir gün başıma iş alacağım ama dur bakalım. Şimdi bazen öğrencilerimle çok oluyor. Sanıyorlar ki bu gerçekten kitaplarda olan bir terminoloji. Şöyle çok öğrencim şöyle geldi bana. Hocam manifesto rüya diye bir şey bulamadım. Şu örnek bu olduğu için söylüyorum. Ya diyorum onu ben uydurdum bir tarafımdan. Gidip niye kitaplarda arıyorsun diyorum. Ancak öyle taşlar yerine oturuyor. Manifesto rüya diye bir şey yok tabii. Onu ben uydurdum. İyi ki de uydurdum ama güzel oldu. Manifesto değişimin hikmeti şurada. Gerçekten insana dair çok güçlü bir şey anlatıyor bize. Yani insana dair, insan ruhsallığının çok böyle temel taşlarından bir tanesini böyle cuk diye oturtuyor yerine. Onun için manifesto dedim. Doğru bir kelime mi bilmiyorum ama sen hatırlattın şimdi. Rüyanın sahibi rüyasında yolculuk ediyor arabasıyla. Sol eli direksiyonda, sağ eli de arabasının ön sağ koltuğunda Bir akrep var. Akrep bir şeyin içinde. Ağzı kendinden kilitli poşetler vardır ya. Kına gecelerinde çerez koyarlar hani. Ama kalınmış kendisinin dediğine göre, böyle branda kalınlığında ama şeffaf. Akrep görünüyor yani içeride. Ağzı da kilitli ve arabanın sağ koltuğunda duruyor. Diyor ki çok da korkarım diyor. Re- reel hayatta da çok korkarım, rüyada da çok korkuyorum diyor. Hani arabamda akrep var. Ama diyor kilitli. Arada da diyor elimle yokluyorum. Orada mı değil mi diye. Orada olduğunu gördükçe rahatlıyorum diyor. Şu tedirginliği de yaşamıyor değilim diyor. Poşet kalın ama ben elimle dokununca acaba akrep iğnesiyle o poşeti delmeye muktedir midir diye de aklıma gelmiyor değil diyor. Ama diyor yine de yoklamadan edemiyorum diyor. Yokluyorum, oradaysa rahatlıyorum. Orada değilse, orada olmasa kaygılanacağım diyor. İşte reel niye para etmiyor? Bütün bak buradan aslında yüz bin tane soru, yüz bin tane cevap üretebiliriz. İşte bak reel akıl, reelde bildiklerimiz neden para etmiyor insanın ruhsallığını anlarken. Şimdi reel yüz kişiye sorsanız der ki ya camı indir at kardeşim, manyak mısın? Ya indir at işte yani, tamam mı? Ya camı indir ve akrebi at ya dışarı, bu kadar basit. İşte bu kadar basit değil ve tam da buna işte tam da insan ruhsallığı bu basit olmayan hikayenin içinden çıkıyor.
Neden hocam?
İnsan en büyük korkusunu yanında taşır. En büyük korkularımızı yanımızda, yanımızdan ayırmak istemeyiz. Çünkü onlar bizi biz yapan şeylerdir. Bizi diri tutan şeylerdir. Bizi korunaklı yapan şeylerdir. Saçma geliyor değil mi kulağa? Camı at dışarıya. Ama konu bu değil. Şimdi arabadan bir şeyi dışarı atarsınız. Fizik kurallarına göre araba hareket halindeyken dışarı atarsanız o geri gelir içeriye. Şimdi arabanızda bir akrep var. Eğer atma operasyonunu tamamlayamaz, işi yarım bırakırsanız şimdi arabanızda bir akrep var. Az sonra artık öfkeli bir akrep var. Eyvah ki ne eyvah. Şimdi o öfkeli akrebe maruz kalmamak, akreple bir uzlaşı, yani korkumuzla bir uzlaşı buluruz ki ne olur ne olmaz. Onu atmaya çalışırsak, atmayı tam beceremezsek o öf, o korktuğumuz şey artık bizi ele geçirir. O yüzden onunla uzlaşma yoluna gideriz. Onunla hayatımızın içinde bir uzlaşı noktası bulma yoluna gideriz. Kulaklara saçma geldiğinin farkındayım, merak etmeyin, kafayı yemedim. Bir katman derinden dinlerseniz saçma gelmeyecek zaten, ona eminim. İnsanoğlu korkusuyla uzlaşır ve en büyük korkularını yanı başında tutmadığında, kendi kontrolünde tutmadığında rahat edemez. Çünkü asıl mevzu nesneden korkmak değil, onunla hazırlıksız bir anda yüz yüze kalmak. Dolayısıyla korkumuzla yaptığımız en iyi şey onunla uzlaşmak ve onu hep hayatımızın bir yerinde tutmaktır. Atmaya cesaret edemeyiz. Bu yüzden de iyileşmeye dirençliyizdir.